Yeşim! Aman Allah'ım! Aman Allah'ım sen ne yaptın? Yeşim! Yeşim iyi misin? Beni duyuyor musun Yeşim? Yeşim! Yeşim! Allah aşkına ne olur cevap ver. Yeşim! Yeşim iyi misin? Lale! Lale uyan! Lale! Zümrüt Hanım! Lale! Amca! Bir yardım çağırsın! Anne! Amca!
Çınar! Çınar!
Uyanın! Yardım edin!
Mehmet kalk, birine bir şey oldu. Lale'me bir şey oldu. Ne oluyor oğlum Çınar?
Amca uyanın!
Çınar! Ah! Ay Necip Bey!
Amca!
Ay!
Nasıl yaptın böyle bir şeyi?
Necip Bey!
Oğlum ne oldu?
Çınar!
İntihar etme.
Ay!
Lale! Ne oldu Lale'me? Lalem! Lalem! Ne oldu Lale'me? Lalem nerede? Lalem?
Zümrüt Hanım, Yeşim.
Yeşim. Ne oldu Yeşim'e?
Bileklerini kesmiş.
Zümrüt Hanım.
Zümrüt Hanım iyi misin?
Allah.
Hay Allah. Vah.
Arabanın kapısını aç hemen. Kapıyı aç.
Ya bir şey olursa Yeşim? Ya ölürse?
Yavrum aklına getirme böyle şeyleri. Kurtulacak bak göreceksin.
Yeşim. Çok az kaldı. Canım. Dayan. Yeşim. Yeşim. Yeşim.
Lale ne oldu?
Çınar. Nefes almıyor sanki.
Ne diyorsun Lale?
Yeşim nefes almıyor. Yeşim.
Çınar, biraz daha hızlı.
Çınar ne olur çabuk ol.
Yardım et. Bileklerini kesti.
Yeşim.
Hadi acele edin.
Anneciğim. Ne olur ağlama. Yeşim'e bir şey olmayacak. İnan bana, iyileşecek. İnan.
Çok yazık. Nasıl böyle şuursuzca hareket eder? Yaptığı o kadar büyük bir günah ki. Allah'ın verdiği canı yine ondan başkası alamaz. Hele de intihar. İtikatı çok zayıfmış. Allah affetsin. Anasına ailesine bağışlasın.
Müsaadenle amca. Lale. Zümrüt Hanım. Biliyorum çok zor bir durum ama biraz sakin olun. Oturun lütfen. Gel Lale'm sen de otur.
Hadi tatlım güçlü ol, biraz daha sakin ol.
Elimden başka türlüsü gelmiyor. İçerideki benim kardeşim.
Tamam tatlım biliyorum kardeşim. Hadi gel bir doktor bulalım. Hamilesin. Hamileliğinle ilgili danışırız ona. Belki ilaç verir, söyleyeceği bir şeyler olur.